Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Yıldızlar ve ağaçlar Allah'a secde ederler. Allah'ın koyduğu ölçülere göre hareket ederler. Göğü Allah yükseltti ve mizanı, dengeyi o koydu. Sakın dengeyi bozmayın. Yukarıdaki ayetlere dayanarak ifadelerinden hangilerine ulaşılır? 1. Evrende her şeyin belli bir düzen içinde olduğu. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir cümlesi, güneş ve ayın bir hesaba yani bir ölçüye, bir düzene göre hareket etmesidir. Ayet-i kerimeye baktığımız zaman evrende her şeyin belli bir düzen içerisinde olduğunu görmekteyiz. Çünkü yıldızların, ağaçların Allah'a secde ettiğinden, Allah'ın koyduğu ölçülere göre hareket ettiğinden bahsetmektedir. O zaman birincisine ulaşabiliriz. 2. Yaratılan her şeyin bir amaç için yaratıldığı. Ayet-i kerimede biz şunu bunun için yarattık diye herhangi bir anlatım yoktur. Bize bundan bahsedilmemektedir. O zaman buna ulaşamayız. Dengenin Allah tarafından konulduğu. Ayet-i kerimeye baktığımız zaman sakın dengeyi bozmayın diyor ve Allah'ın göğü yükselttiğini, dengeyi koyduğunu söylüyor. O zaman ayet-i kerimeden yola çıkarak buna da ulaşabiliriz. Soruda bize hangi ifadelere ulaşılabilir diyordu. Birinci ve üçüncü ifadeye ulaşırken ikinci ifadeye ulaşamayız. Seçeneklere bakalım. A yalnız 1, B yalnız 2, C 1 ve 2, D 1 ve 3. Doğru cevabımız D 1 ve 3 olacaktır. Fiziksel yasalar madde ve enerjinin oluşumu, değişimi, yapısı, hareketi ve maddeler arası ilişkiler ile ilgili prensiplerdir. Deney, gözlem ve araştırmalar neticesinde anlaşılabilen bu yasalar değişmez olup evrensel bir niteliğe sahiptir. Bu yasalar Allah'ın evrende yarattığı düzenin daha iyi anlaşılmasına yardımcı olur. Buna göre numaralanmış örneklerden hangileri fiziksel yasalarla ilgilidir? Örneklere bakalım. 1. Yerçekimi kanunu. 2. Suyun kaldırma kuvveti. 3. Isınan metallerin genleşmesi. Yerçekimi kanunu evrensel nitelikte olup maddeler arası iletişim, ilişkiyle yani enerji ile alakalıdır. O zaman bu fiziksel yasaya örnektir diyebiliriz. Suyun kaldırma kuvveti yine evrensel bir nitelikte ve değişmez olup maddeler arası ilişkiyle, enerjiyle alakalıdır. Fiziksel yasaya örnektir.
Isınan metallerin genleşmesi de yine enerjiyle alakalı olup maddeler arası ilişkidir. O zaman bu da fiziksel yasaya örnektir diyebiliriz. Soruda bize hangi örnekler fiziksel yasaya ilgilidir demişti. O zaman birinci, ikinci ve üçüncü örnekler fiziksel yasayla ilgilidir diyebiliriz. Seçeneklere bakalım. A yalnız 1, B yalnız 2, C 1 ve 3, D 1, 2 ve 3. Doğru cevabımız D 1, 2 ve 3 olacaktır. Allah evrendeki hayatın sürdürülmesini çeşitli yasalara bağlamıştır. Bu yasalar sayesinde evrende hayat devam etmektedir. Evrendeki yasalardan biri de canlıların oluşumu, gelişimi, üremesi, beslenmesi gibi özelliklerle ilgili yasasıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Allah'ın bitki, insan ve hayvanların oluşumu ile ilgili olduğu yasadır? A. Toplumsal yasalar, B. Biyolojik yasalar, C. Fiziksel yasalar, D. Kimyasal yasalar. Bu yasaların hangi alan ile ilgili olduğuna tek tek bakalım. Kimyasal yasalar kimya alanı ile ilgili olup elementleri, organik kimyayı kapsamaktadır. Fiziksel yasalar ise madde ve enerji ile ilgili olup madde ve enerjinin oluşumu, değişimi ile alakalıdır. Biyolojik yasalar canlılar ile ilgili olan yasalardır. Canlıların özellikleri, gelişimleri, üremeleri ile ilgilidir. Toplumsal yasalar ise insanlar arası ilişkilerle ilgilidir. Soruda bize canlıların oluşumu, gelişimi, üremesi ve beslenmesi gibi özelliklerle ilgili olan yasa istenmektedir. O zaman bu özellikler canlılarla ilgili olduğuna göre bu yasa biyolojik yasalardır. Biyolojik yasaların konuları çünkü canlılardır. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Dünyada yerçekimi kuvveti olmasaydı üzerindeki bütün varlıklar uzaya savrulurdu. Bu cümlede ifade edilen evrensel uyum aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilidir? Dünyada yerçekimi kuvveti olmasaydı üzerindeki bütün varlıkların uzaya savrulması, dünyadaki yerçekiminin olması evrene konulan ölçü ve düzenle ilgilidir. Allahü Teala evrene ölçü ve düzen koymuştur. Buna göre yerçekimi yasası da vardır. O zaman seçeneklerdeki verilen kavramların tek tek kelime anlamlarına bakalım. A. İrade. İradenin kelime anlamı tercih etmek demektir. İrade insanın tercih etme yeteneğidir de diyebiliriz. Kaza kelime anlamı olarak yaratmak, gerçekleşmek, hükmetmek, emretmek anlamına gelir.
Tevekkül ise dayanmak ve güvenmek anlamına gelmektedir. Bir insanın elinden gelen her şeyi yaptıktan sonra Allahü Teala'ya dayanıp güvenmesidir. Kaderin kelime anlamları ise ölçü, düzen, ahenk, uyum, plan, program anlamlarına gelmektedir. O zaman evrende yerçekimi yasasının olması bir plan, program ve ölçü dahilindedir. Evrensel uyum ile ilgili ilişkili olan bize kavram istenmekteydi. O zaman doğru cevabımız D, kader olacaktır. Çünkü yerçekimi yasası ölçü, düzen ve uyum ile ilgilidir. Bu da kader kavramıyla ilişkilidir. Doğru cevap D. Allah evrende meydana gelen olayları bir takım yasalara bağlamıştır. Bu yasalardan biri de fiziksel yasalardır. Aşağıdakilerden hangisi fiziksel yasaların özelliklerinden biri değildir? A. Fiziksel yasalar toplumsal olaylar arasında var olan sebep-sonuç ilişkisini gösteren yasalardır. B. Maddenin yapısı, değişimi, hareketleri ve maddeler arası ilişkilerle ilgili prensiplerdir. C. Fiziksel yasalar değişmez ve evrensel özellikler taşır. D. Cisimlerin kütle büyüklüklerine bağlı olarak birbirlerine çekme ve itmeleri ile doğru orantılıdır. Tek tek seçeneklere bakacak olursak D seçeneğinde cisimlerin kütle büyüklüklerine bağlı olarak birbirlerine çekme ve itmeleri ile doğru orantılıdır diyor. Fiziksel yasalar madde ve enerji ile ilgili olduğu için bununla doğru orantılıdır diyebiliriz. O zaman bu fiziksel yasaların özelliklerinden birisidir. C. Fiziksel yasalar değişmez ve evrensel özellikler taşır. Evet, deney ve gözleme dayanırlar ve değişmez niteliktedirler. O zaman bu da yine fiziksel yasaların bir özelliğidir diyebiliriz. Maddenin yapısı, değişimi, hareketleri ve maddeler arası ilişkilerle ilgili prensiplerdir. Evet, fiziksel yasaların konusu maddenin yapısı, değişimi, hareketleri ve maddeler arası ilişkilerdir. Bu da yine fiziksel yasalarla ilgili bir özelliktir. Fiziksel yasalar toplumsal olaylar arasında var olan sebep-sonuç ilişkisini gösteren yasalardır. Bu yanlış bir bilgidir çünkü toplumsal olaylar arasında var olan sebep-sonuç ilişkisini gösteren yasalara biz toplumsal yasalar demekteyiz arkadaşlar. O zaman soruda bize hangisi fiziksel yasaların özelliklerinden biri değildir dediği için doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. B, C ve D seçenekleri fiziksel yasaların özelliklerindendir.
Bu ifadeler en kapsamlı şekliyle aşağıdaki kavramlardan hangisiyle adlandırılır? Canlıların oluşumu, maddenin yapısı, toplumsal düzenin sağlanması, dünyanın küre şeklinde olması. Canlıların oluşumu biyolojik yasalar ile ilgilidir. Maddenin yapısı ise fiziksel yasalar ile ilgilidir. Toplumsal düzenin sağlanması toplumsal yasalar ile ilgiliyken dünyanın şeklinin küre olması yine fiziksel yasalar ile ilgilidir. Soruda bize en kapsamlı şekliyle aşağıdaki kavramlardan hangisiyle adlandırılır diye sormakta. O zaman tek tek bakalım. A. Toplumsal yasalar, B. Evrensel yasalar, C. Biyolojik yasalar, D. Fiziksel yasalar. Burada toplumsal yasalara, biyolojik yasalara ve fiziksel yasalara ayrı ayrı örnekler verilmiştir. Bunların üçü de en kapsamlı şekliyle evrensel yasalar olarak adlandırılabilir. O zaman doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Aşağıdaki ifadelerden hangisi kazanın tanımıdır? A. Allah'ın bütün nesne ve olayları ezeli ilmiyle bilip belirlemesidir. B. Allah'ın belli bir ölçü, düzen ve uyum içerisinde programladığı olayların zamanı gelince gerçekleşmesidir. C. Bir işte başarılı olmak için önce elden gelen çabayı harcamaktır. D. Allah'ın bir canlı için takdir ettiği hayattır. Bunlara tek tek baktığımız zaman D seçeneğinde yer alan Allah'ın canlı için takdir ettiği hayata biz ömür ismini vermekteyiz. Ömür bir canlının doğduğundan ölümüne kadar geçen süreye verilen isimdir. Bir işte başarılı olmak için önce elden gelen çabayı harcamak ise emek kavramıyla anlatılmaktadır. Buna emek demekteyiz. Allah'ın belli bir ölçü, düzen ve uyum içerisinde programladığı olayların zamanı gelince gerçekleşmesidir. Allah'ın belli bir ölçü, düzen ve uyum içerisinde programladığı olaylar kaderdir. Kaderdeki bu olayların zamanı gelince gerçekleşmesi ise kaza kavramı ile ifade edilmektedir. Allah'ın bütün nesne ve olayları ezeli ilmiyle bilip belirlemesidir. Bu da yine kader kavramıyla anlatılan bir ifadedir. Soruda bize kazanın tanımı soruluyordu. Kazanın tanımı B seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. O zaman doğru cevabımız B'dir diyebiliriz. Kaza ve kader kavramları Allah'ın evreni ve içindeki varlıkları belirli bir plan dahilinde, belirli bir ölçü içinde, bir düzen, uyum ve değişmez yasalara bağlı olarak yaratmasını ifade eder. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz?
A. Evrende değişmez yasaların olduğuna. Parçaya baktığımızda değişmez yasalara bağlı olarak diyor. O zaman evrende değişmez yasaların olduğuna parçadan ulaşabiliriz. Yaratmanın bir plan dahilinde olduğuna. Parçaya baktığımız zaman Allah'ın evreni ve içindeki varlıkları belirli bir plan dahilinde yarattığını görmekteyiz. O zaman bu seçeneğe de ulaşabiliriz. Yaratmada bir uyumun olduğuna. Allahü Teala'nın evreni ve içindeki varlıkları yaratırken belirli bir ölçü ve düzen, uyuma göre yarattığını parçadan görebiliyoruz. O zaman buna da ulaşabiliriz. Zamanı gelince her şeyin yok olacağına, yani bütün canlıların, evrenin yok olacağına, kıyametin kopacağına dair parçada herhangi bir bilgi verilmemiştir. Soruda bize hangisine ulaşılamaz diyordu. A, B ve C seçeneklerine ulaşılırken parçadan hareketle D seçeneğine ulaşamayız. Doğru cevap D. Kur'an-ı Kerim'de sünnetullah kavramıyla dile getirilir. Sünnetullah Allah'ın evrene koymuş olduğu yasalardır. Bir ayette bu durum şöyle ifade edilir. Sen Allah'ın yasasında, sünnetullah'ta hiçbir değişiklik bulamazsın. Sen Allah'ın yasasında asla sapma da göremezsin. Özellikleri verilen yasa aşağıdakilerden hangisidir? A. Evrensel yasalar, B. Fiziksel yasalar, C. Biyolojik yasalar, D. Kimyasal yasalar. Kimyasal yasalar, kimya alanı ile ilgili olan yasalardır. Biyolojik yasalar, canlılar ile ilgili olan yasalardır. Fiziksel yasaların konusu ise madde ve enerjidir. Evrensel yasalarda Allahü Teala'nın evrene koyduğu yasalara denmektedir. Yani Allah'ın yasası olarak da ifade edebiliriz. O zaman yukarıda özellikleri verilen yasalar için evrensel yasalar diyebiliriz. Çünkü evrensel yasaların diğer ismi sünnetullah'tır. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Toplumsal yasalar toplumsal oluşum, gelişim, değişim ve çözülme ile ilgilidir. Bu yasalar toplumsal olaylar arasında var olan sebep-sonuç ilişkisini ifade eder. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal yasalara örnek değildir? A. Afrika ülkelerindeki gelir dağılımının eşit olmaması sonucu kargaşaların yaşanması. Bu toplumsal yasalara örnektir. Çünkü gelir dağılımındaki eşitsizlik toplumsal huzurun ve barışın yok olmasına sebep olmaktadır. İç çatışmalar nedeniyle Suriyelilerin ülkelerini terk etmesi, yani göç etmeleri. İç çatışmalar da yine toplumsal sorunla ilgilidir. Bunun bir sonucu olarak da insanlar ülkelerini terk etmektedirler. Bu da toplumsal yasaya örnektir. Yağışların yeterli olmaması sonucu ürünlerin yetişememesi.
Yağışların yeterli olmadığı takdirde ürünlerin yetişememesi fiziksel yasalarla ilgili olan bir durumdur, toplumsal yasalarla ilgili değildir. Adaletsiz davranan muhtara mahalle halkının tepki göstermesi, muhtar adaletsiz davrandığı için ona tepki gösterilmekte. Toplumsal insanlar arası ilişkide bir sebep sonuç vardır burada. O yüzden bu da toplumsal yasalara örnektir. Soruda bize hangisi toplumsal yasalara örnek değildir diyordu. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.